Arkadaşlar merhabalar. Ee, yeni bir videoma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar ikimiz Stone Golem slotunu çektik, iki kişi. Slotun getirisini falan. Ee, gecenin saat kaçında başladık? Saat şu an sabah yedi kırk. Yaklaşık bir üç buçuk dört saat falan kastık burada ikimiz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. otuz sekiz milyon nakit para kastım. on ikiler ayrı. Benim sadece kastım bu. dört tane bus aldım. dört tane M S aldım. Ondan başka işte bunlardan aldım. Daha kasada var, göstereceğim ne kadar çıktığını. Birkaç şey daha döneyim, slot döneyim. Ondan sonra Maradona kırdırmaya gideceğiz. Ee, slotun getirisi ne kadar olmuş bize dört saatte beş saatte. Bir görelim ondan sonra. Arkadaşlar şu e, elemanla geldi de bu adam e, seksen ikiye mi ne düşmüş galiba seksen üçten. E, bir yarım saat bir saat falan oldu geleli. Hani bunlar zaten üstü full adam, gördüğünüz gibi bir şey gitmiyor. Sadece pop gidiyor. O yüzden iki kişi çektik yani. Üç kişi yok. Bilginiz olsun diye söyleyeyim dedim.
Arkadaşlar zaten buradan <clears throat> parayı zaten şu çöplerden kasabiliyorsunuz böyle. Hani coins'te iyi kasıyorsunuz ama asıl parası çöpte yani. Şöyle temiz bir buçuk em para çıktı zaten. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar bunlardan çok arttı bana ya, hani ben beklemiyordum bu kadar fazla atmasını da. Arkadaşlar biraz daha az attı benden. Şu dünkü kastım para zaten, orayı hiç ellemedim hani. Arkadaşlar üç, altı, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi burada var. üç, altı, yirmi dört, yirmi dört, on yedi daha. yirmi dört, otuz dört, kırk bir tane şarkı atmışlar arkadaşlar. Ha bunu bilmeyenler için de söyleyeyim ama bu şerden ne çıkıyor? Life is Crystal diye bir şey çıkıyor. Tanesi bir M ile bir buçuk M arası bir şey. Bunlar da şimdi kırdırmaya gideceğim. Hani slotun bana getirisi ne kadar oldu dört saatte. Onu öğrenmem için bunları kırdırmam lazım. Şunları da atalım. Çıktı kalsın.
Arkadaşlar bugün Barfix Kristal attı üç tane. üç M yani bu. üç tane de attı beyler. Şöyle bunlar ne işe yarıyor bilgim yok. <clears throat> Evet arkadaşlar, ee, şimdi size ne kadar çıktığını söyleyeyim. Arkadaşlar kırk M nakit para kastık. üç buçuk saat içinde. on iki tane Life is Crystal bir M'den hesaplıyorum. En düşük bir M. bir buçuk M'den hesaplayabilirsiniz. on iki tanesi elli iki M yapar. dört tane buz kastık. iki buçuktan on M de bu. altmış iki. Ee, altmış iki M para. Yani sağ soluyla altmış beş M para kasmışımdır. Şunlar da ufak tefek bir şeyler ediyordur diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne olduğunu. altmış beş M para kastım. dört adet M S kastım arkadaşlar. Ee, Çarımada yüzde kaçtım ben geldiğimde? Yüzde yirmi küsür bir şeydim galiba. Logos da aldık çünkü. Yüzde on altı gibi de D C Pre gibi bir premium'la yüzde on altı güzel yani bence. Öyle. Bu da hani farklı bir video olsun istedik. İki kişi yaptık. Ee, video beğendiyseniz abone olup like atarsanız sevinirim. İzleyen izlemeyen herkese teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.